Yamaçtepe Gökyüzü Gözlem Şenliği'ndeyiz. İkinci gündeyiz ve Kahramanmaraş'tan gelen misafirlerimiz var. Onlara hoş geldin diyoruz. Yamaçtepe Gökyüzü Gözlem Şenliği'nde ikinci güne merhaba diyoruz. Çadır alanındayız. Bungalovlar olduğu gibi çadır alanları da var. Işığın izinde, uzayın peşinde. Şimdi zipline'e gideceğiz. otuz beş metre yüksekten zipline'i birlikte deneyimleyeceğiz. Zipline'da da sizlere de neler yaşadığımızı aktaracağız. Roketimizin gövdesi, içine yakıtımızı koyduk. Ve içine paraşüt koyduk ki faydalı yükümüzü bırakabilsin. Belli bir irtifaya gittikten sonra paraşütümüz açılacak. Roketimiz sağ salim faydalı yükünü bırakacak ve fırlatma rampası da orada.
Umuyorum ki daha nice gençlerimiz, daha nice ferdimiz bu özel tecrübeyi birebir tecrübe etme şansı elde edecekler ve yaşadıklarını, öğrendiklerini, gözlemlediklerini gelip milletimize paylaşacaklar.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu, Türk astronot ve bilim misyonu bir yere varış hikayesi değildi. Bir hikayenin başlangıç noktasıydı ve bu hikayenin geleceğine imza atacak olan buradaki kardeşlerimiz. Yolları ve bahtları açık olsun, gelecekleri parlak olsun.
Işığın izinde, uzayın peşinde. Yamaçtepe Gökyüzü Gözlem Alanı'ndayız, şenliğimizdeyiz ve şenliğimizde en heyecanla beklenen alandayız. Saatimiz artık dokuzu geçti. Akşam dokuzla sabah dört arasında gökyüzü gözlemi başlıyor ve büyük teleskoptan ben de şimdi ayı izleyeceğim. Çünkü tam ayı izleyeceğimiz saatteyiz.